Tarımı bizim daima her gün, her dakika, her an konuşsak yeridir, önemlidir. Çünkü toplumumuzun çok önemli bir kesimi gerek üreterek, gerekse o tarımsal üretimden istifade ederek hayatını devam ettirmektedir. 2012 yılından bu yana Ankara Üniversitesi öğrencilerine de desteklerini esirgemeyen POSCO firması bu yılda 10 lisans öğrencimize burs sağlayarak üniversite sektör bütünleşmesinin en güzel örneklerinden birini bize yaşatmıştır. Türkiye ve Güney Kore her zaman iki yakın ülke olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli üniversitelerinden birisi olan Ankara Üniversitesi olarak da bizim Latin Amerika ile ilgili çok yakın ilişkilerimiz söz konusu. Bugünkü protokolle biz Türkiye ile Kolombiya arasındaki ilişkilere yeni bir tuğla daha koymuş olacağız. Rektör yardımcılarımız, genel sekreterimiz, idari daire başkanlarımız hepsi harfiyen konuları takip ediyor. Çünkü hocalarımızın söylediği her bir talebin, her bir mesajın çok değerli olduğunu düşünüyoruz ve Ankara Üniversitesi'nin geleceği adına da önemli mesajlar içerdiğini de biliyoruz. Bunun farkında olarak da yakından takip ediyoruz. Bu sene de açık ve uzaktan eğitim fakültemizde atölye çalışmalarını başlatıyoruz. Avantajlı hususları artırmak, dezavantajlı hususları izale etmek bizim en temel görevlerimizden birisi.